Biraz konuşabilir misin bizimle çocuk gibi?
Seninle mi?
Ee?
Öyleyse tamam.
Neymiş?
Öyleyse tamam diyorum. Beni anlamıyor musun?
Ne diyor?
Öyleyse diyor, tamam diyor, sen neyi anlamıyorsun?
Kaç yaşındasın sen?
Sanırım altı.
Neler yapıyorsun? Nelerden hoşlanıyorsun?
Geziyorum, bir de yemekler yiyorum, bir de babamı dövüyorum.
<laughs>
Ben bunu alırım eve.
Öyle mi diyorsun?
Seni de döverim istersen.
İyi çocuk da dayağı var. Yoksa güzel çocuk yani.
Yazın nasıl geçti? Yazın neler yaptın?
Yazın havuzda çıpı çıpılar yapmıştım, yüzdüm. Aa, havuzda yüzdüm baba.
Ha, havuzda yüzdü.
Ama beni çocuk havuzuna almıyorlar.
Niye?
Niye mi?
Çünkü ee, başka da bir şey ne yapılır, bir de bir şey işte bilmiyorum.
İnanır mısın bunu ben de anlamadım.